En mühim bir mesele. Geçmiş ve gelecek günahları affettiren amel az. Geçmiş günahları affettiren binlerce amel gördüm. Gelecek günahları affettiren yirmi yedi tane kadar hadis gördüm. Bunları da bir kitapta topladım. Hala fırsat bulup o kitabı basamadım. Gelecek günahların affı demek, ne yaparsan yap o günah affolunmuş olarak vakı oluyor. Bir manası. E nasıl iş yani? Nasıl iş? Şöyle iş. Çünkü Allah o günahta sana ısrar nasip etmiyor. Bu ameli yapabildiysen eğer, bu yirmi yediden birini yapabildiysen, günah yaparsan önünde Allah sana o günahta ısrar nasip etmiyor, tövbe nasip ediyor. Her tövbe edeni kabul etme şartı yok, ona kabul sözü de veriyor. Ve demektir ki gelecek günahları affettiren bir ameli yapan ne demek? Yüzde yüz garanti. Tevbe üzere ölecek. Tevbesiz ölmeyecek. Bu demektir ki günahkar ölmeyecek. Bu demektir ki imansız ölmeyecek. Bu demektir ki hüsnü hatime nasip olacak. Bizim en mühim meselemiz gelecek günahları affettirenlere kitlenmektir. Geçmişi affettiren çok var, geleceği affettiren az var. Bunun hakkında müstakil risalem hazır. Şimdi ama burada bir tanesi var. O bir tanesi de Taberani meşhur muhaddis zikrediyor. Her kim Zilhicce'nin on gününde on kere şu kelimeyi tevhidleri okursa gafarallahu aleyhi mâ tekaddeme zenbi ve mâ teakhkhar. Geçmiş günahlarını affeder, gelecekleri de affeder. Önü on kere bu kelime-i tevhid tekrar ediliyor. En kısası budur. Bununla on gün yapabilirseniz bayram günü dahil. Bayramda herkes kaçırıyor. İşlere takılıyor, bayramlaşmaya takılıyor. Bozarsınız. on gün bunu yaptın, gelecek günahlarını da affetmiş. Yani
Her kim Zülhicce'nin ilk on gününde her gün on kere, her gün on kere söyleyeceğiz. Beraber söyleyelim. Ya on kere değil, biz bir kere söyleyelim şimdi. La ilahe illallah adeded duhur. La ilahe illallah adede emvacil buhur. La ilahe illallah adeden nebati ve şecer. La ilahe illallah adedel katri vel matar. La ilahe illallah adede lemhil uyun. La ilahe illallah hayrun mimma yecma'un. La ilahe illallah min yevmina haza ila yevmi yunfehu fissur. Şuna bak.